Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biraz önce kapalı sinyal kanalımıza işlemleri bitirdik arkadaşlar. Haftada düzenli 2-3 tane video atmaya çalışıyorum. İşlemler bu şekilde paylaşılıyor arkadaşlar. İşleme girdiğim an itibariyle ne yapıyorum? Ekran görüntüsünü alıyorum. Hangi paritede kaç dakikalık hangi yöne işlem alıyorum. Bunu ücretsiz bu şekilde sinyal kanalında paylaşılıyor arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Bana yazabilirsiniz. Ücretsiz katılabilirsiniz. Şimdi ilk önce birkaç tane işlem alalım arkadaşlar. Pariteye ben indikatörü ekledim zaten. Küçük zaman diliminde işlem açacağız. 10 saniyelikte bakalım. 1 dakikalık işlemler alacağız. O yüzden yatırım miktarımızı ne yapıyoruz? Tabii ki düşürüyoruz. 40 dolarlık katlamalı yani martingale yapacağız. Katlamalı işlemlerle deneme yapacağız arkadaşlar. Hemen bakalım. Tamam, buradan aşağı yönlü bir tane alalım. Ne olur ne olmaz. Bunu 90 dolar yapıyorum. 90 dolar biraz daha yükselirse tekrar aşağı yönlü bir pozisyon almak için. Bence şu an çok güzel noktadan yakaladık. Aşağı yönlü bir işlem pozisyon almış durumdayız. Şu an şu şekilde baktığımız zaman fiyat hareketine bakalım. Sürekli ne yapıyor? Yeni trend oluşturup aşağı yönlü devam ediyor arkadaşlar. Ve burada da flat yani bayrak formasyonu oluşturdu. Bunun devamı aşağı yönlü devam ediyor. Bizim işleme girme noktamızda şu indikatörden aşağı yönlü işleme girdik. Sadece indikatör al sat verdiği için diye bir anda yani trend yönünü de bakarak aslında ben aşağı yönlü bir pozisyon açmış durumdayım burada. Evet, rahatlıkla bu işlem gördüğünüz gibi kazançla kapandı. O yüzden yatırım miktarımızı tekrardan başlangıç seviyeye getiriyorum. Bir bakalım, burada bir şey göremedim ben. Trend yönüne yukarı yönlü 40 dolarlık bir pozisyon açıldı arkadaşlar ve 90 dolarlık biraz daha düşmeye devam ederse 90 dolarlık bir pozisyon işlem alacağım. Burada da indikatöre baktığımız zaman satış yönlü, evet satış yönlü sinyal veriyor ama burada tekrardan bir bakalım, hareketliğe bakalım. Fiyat hareketliğine baktığımız zaman birçok şeyi görebiliyoruz biz burada. Şurada arkadaşlar hemen bakalım. Şu dalga benim için çok önemli. Burada bir oyalama yapıp yukarı yönlü bir patlama geleceğini düşünüyorum. Belki süre kısıtlı olabilir. Yani benim açtığım süre az olmuş olabilir ama genel olarak yukarı yönlü şu an trendi kolluyorum ve tekrardan 90 dolarlık bir 1 dakikalık çok kötü noktadan girdik. Biraz daha beklemiş olsaydık çok güzel olacaktı. Biraz daha beklemiş olsaydık bu işlem biraz daha dipten işlem almış olabilirdik. Olsun. Şu an 270 dolarlık toplam yukarı yönlü bir pozisyon açmış durumdayım arkadaşlar. Çok güzel de bir düzeltmesinden aslında burada düzeltmeden işleme girdik. Burada bir harekete baktığımız zaman ne yaptı? Fraktal bıraktı burada. Ve bize şu hareket ne diyor? Fiyatın yukarı yönlü artık alıcıların güçlü olduğunu sinyalini veriyor. Biz de çok güzel noktadan dipten, umarım ki tabii yani süre daha bitmedi. Kapandıktan sonra emin bir şekilde söyleyebilirim bunu. Çok dip seviyeden şey yapmış olduk. İşleme girmiş olduk. Evet, rahatlıkla bu işlem geldi arkadaşlar. 270 dolarlık bir pozisyon açıldı ve gördüğünüz gibi bu işlemden de kazancımızı almış olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Trade 2 hesabımdan sinyal botunu göstereceğim nasıl çalıştığını ve içeriğini. Bu arada bu botun bağlantısını videonun açıklamalar kısmında bırakmış olacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. İki tür sinyal alabiliyorsunuz buradan. ChatGPT'den ve normal klasik indikatörlerden sinyal alabiliyorsunuz. Yani burada indikatörleri seçtiğiniz zaman burada şu an ekranda gördüğünüz indikatörler ne yapıyor? Piyasada tarama yapıyor. Bir sinyal oluştuğu zaman bize sinyal raporu ile birlikte detaylı yazıyor. Hangi grafikte, hangi grafik tipinde analiz edilmiş vesaire. Şimdi göreceğiz bunu nasıl çalıştığını. Bakın buradan RSI Stokastik indikatörünü seçiyorum mesela. Dakika bazlıyı seçiyorum. Buradan Forex olsun. Euro USD paritesini seçelim şimdilik ve deneme amaçlı arkadaşlar 30 saniyelik sinyal seçtim. Şu an bir filtreleme yaptık arkadaşlar. Sinyal aradı, ne yaptı? Şu an sinyal raporunu bana sunuyor. İşte burada Euro USD süre 30 saniye, RSI göstergesi, grafik tipini de bana yazıyor hangi grafikte olduğunu ve yön yukarı diyor. Tahmini başarı oranı %53 arkadaşlar. Çok düşük bir şu an sinyal bu. Yani Euro USD 30 saniye yukarı yönlü sinyalmiş aslında bu. Şimdi geri geliyorum biraz daha. Ve buradan da 3 dakikalık seçelim. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tane de işlem alalım. Bu kadar göstermişken Euro USD'yi seçiyorum. Güzel bir güçlü bir sinyal gelirse ne yapıyoruz? İşlem alıyoruz. 1 dakikalığı seçiyorum. 1 dakikalık Euro USD paritesinde bekleyelim. Evet, %64 tahmini başarı oranı ve Euro USD paritesi 1 dakika aşağıya sinyali geldi. Hemen 1 dakikalık aşağı yönlü pozisyon açıyorum arkadaşlar. Bakalım Burada hacimli mumlar diyor, gördüğünüz gibi hacimli bir düşüş şu an devam ediyor. Yani analizi arkadaşlar neye göre yapmış bu bot, onun raporunu bize detaylı veriyor. Şuraya çekeyim, işlemleri de bir taraftan görmüş olacağız. Buradaki tahmini başarı oranı sinyalleri aslında değişiyor. Yani farklı grafiklerde sinyal sonucu farklı olabilir. O yüzden buraya dikkat edin. Bazen sinyallerin tahmini başarı oranı yüksek oluyor, bazen düşük oluyor. Ama %100 anlamına gelmiyor. Bunu da bir kenara yazın arkadaşlar. %100 bir sinyal üreten bir indikatör ya da bir şey yok arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Evet, bu işlem gördüğünüz gibi başarılı kapanacak. 1 dakikalık işlem almıştık ve kalan süreyi de bir bakalım şuradan. Tamam, bu işlem kapandı. Buradan da 43 dolar para kazanmış olduk arkadaşlar. Kazanç fırsatı sinyal botunu ayrı bir videoda detaylı arkadaşlar anlatacağım. Şimdilik benden bu kadar. Videonun açıklamalar kısmında kullandığım tüm platformların linkine ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.